Evet arkadaşlar merhaba. Yine bir sürede video çekemiyordum. Yine bir arayı kapatma videosu çekeyim dedim. Evet, araya Ramazan girdi. Bayramımız girdi. yirmi üç Nisan hem de Ramazan bayramı. Geçmiş bayramlarınız kutlu olsun. Evet, e, bir süredir aslında bu videoyu çekmek istiyordum. Birazcık da neden e, teknik videoların artık çok fazla gelmediğini kanalda bunu açıklamak istiyordum sizlere. Bu soru geliyor çünkü zaman zaman teknik videoları özledik vesaire gibi. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim öncelikle. Benim sistemdeki şu anki kanaldaki işte bütün o ARM serisi, işte S T M otuz iki programlama serisi e, gibi serileri ben daha önce aslında e, Türkiye'de verdiğim eğitimlerde kullandığım materyalleri kullanarak onları verdim. Dolayısıyla elimde artık fazla eğitim materyali kalmadı ekstra verebilecek ve bunları hazırlayacak bir fırsatım da olmuyor artık. E, çünkü aktif olarak bu konularla çalışmıyorum. Yani benim kanalda şu anda işte ARM, S T M otuz iki programlama vesaire doldu videolar ama bakarsanız ben şu an aktif olarak bunlarla uğraşmıyorum. Aslına bakarsanız son iki senedir ben artık kod da yazmıyorum. Öyle bir durum var. Ee, yani iş hayatımda artık çalıştığım pozisyonlar biraz farklılaştı. Ee, ve kendim özel hayatımda da artık bu konulara çok ayıracak fırsatım olmuyor. Ee, sonuçta bir aile hayatı yaşıyoruz. Ee, çocuklarımız var. Ee, dolayısıyla biraz uzaklaşmış durumdayım aktif olarak yazılım geliştirmekten. Ama bu yazılımı bıraktığım anlamına gelmiyor. Hala yazılım sektörlerinde çalışıyorum bir şekilde. Ama farklı pozisyonlarda. Biraz onlardan belki bahsedebilirim ki bunlar belki ileride farklı videoların konusu olabilir. Ee, yani biraz da yazılım işi aslında sadece kodlamadan ibaret değil. Başka konular da var. Ee, biraz yine böyle klasik bizim tabirimizde büyük resmi görmek e, şeklinde başka videolar çekebilirim. Güzel planlarım var yine. Ee, geçen bayramda işte bir iki arkadaşla görüştük uzaktan. Ee, kendileri de yine Avrupa'da çalışan arkadaşlarım. Ee, önemli firmalarda çalışıyorlar. Ee, onlarla sohbetler yapmaya karar verdik. İşte inşallah bir tanesiyle şu anda hemen hazırlanıyoruz. Belki bir iki hafta içinde onu yapabiliriz. Ee, onlarla sizi tanıştırmak istiyorum. Çünkü onlar dediğim gibi önemli firmalarda çalışıyorlar. Ee, onların da güzel değişik alanlarda tecrübeleri var. Ee, onları inşallah burada hep beraber paylaşırız. Evet, dediğim gibi ben artık e, teknik olarak e, kodlama, yazılım yapmadığım için bunlarla ilgili içerik oluşturmam da zor oluyor arkadaşlar. Çünkü bu eğitim videoları diyelim, daha böyle bir konu anlatım videolarının en zor kısmı arkadaşlar bu eğitim materyallerinin hazırlanması. Yani bunları hazırlamak büyük bir efor gerektiriyor. Zaten de çoğu zaman piyasada e, görüyorum ki işte bir kişinin hazırladığı şeyi herkes on kişi alıp kopyalayıp kullanıyor. Çoğu zaman da tabii ki hiçbir referans vermeden. E, çünkü işin zor kısmı o materyalleri hazırlamak zaten. E, dolayısıyla o yüzden bundan sonra belki böyle aktif e, teknik olarak içeriği olan videoları daha az çekme şansım olacak. Ama bunun yanında daha çok böyle tecrübe aktarımı, daha böyle iş hayatına dair farklı konuları e, paylaşmak istiyorum. Çünkü çok fazla aslında malzeme biriktirdim diyebilirim bu konuda kafamda. Onları somutlaştırmaya çalışıyorum. Somutlaştırdıkça da burada sizinle paylaşacağım. Bunları anlatmam biraz daha kolay oluyor. Çünkü daha sözel şeyler, işte hemen şimdiki yaptığım gibi Açıyorsunuz işte kayıtı. Kaydı açtıktan sonra konuşuyorsunuz. Bu içeriği üretmek daha kolay oluyor. Bir sunum, slide falan hazırlama derdiniz yoksa eğer, eğitim örnekleri, çalışan örnekler, bunları hazırlama derdiniz yoksa bu tür içerikleri üretmek daha da kolay oluyor. Tabii farklı içerik önerileriniz de varsa onları da benimle paylaşabilirsiniz. Yine yakın zamanda belki bir soru cevap videosu çekebilirim. E, yine bir soru cevap e, uygulamasını paylaşarak sizlerle bunu da yapabiliriz. Evet, şimdi böyle kısa bir e, tekrar arayı kapatma videosu çekmek istedim. Neden teknik videolar gelmiyor? Ben yazılımı bıraktım mı? E, bırakmadım mı? Şimdi işte bunu biraz bıraktım, biraz bırakmadım gibi bakabiliriz. Aktif olarak kodlamayı bırakmış olsam da e, yazılım dünyasının hala içindeyim. Bakalım bundan sonra hangi içeriklerle karşınızda olacağım. Başka videolarda görüşmek üzere.